Evet arkadaşlar, hepinize selamünaleyküm. Hayırlı günler dilerim inşallah. Pazar günü saat dokuzda canlı yayındayız arkadaşlar. Güzel beyazlar aldım bir yerden. Güzel kaliteli beyazlar çıkartacağım, bilginiz olsun arkadaşlar. Bakın şöyle eller ayakları falan dolu dolu kuşlar arkadaşlar. Beyaz beyaz soran abiler. Bak bir tane böyle perçemli yavru var. Uçum hazır. Sağlıklı. Güzel kaliteli kuşlar çıkacak arkadaşlar. Bilginiz olsun abiler. Bak bozkirler var çıkacak. Kirli çıkacak. Damızlık çıkacak bir iki üç takım. Bilginiz olsun arkadaşlar. Burada var yine e, bir takım daha beyaz. İyi damızlık isteyen olursa bunlar da çıkacak bir takım arkadaşlar. Kendi çift tanelerimiz şöyle bakın. Güzel kalite bir takım beyaz da böyle çıkacak abiler. Arkadaşlar. Dişili erkekli. Bakın böyle kalite yavrular. Gördüğünüz gibi sağlıklı, kalite güzel yavrular var arkadaşlar. İhtiyacı olanlara sahiplendirme yapacağız arkadaşlar. Uçanlardan da çıkacak birkaç tane, şöyle bakın. Arkadaşlar hepiniz şimdiden Allah'a emanet olun arkadaşlar. Pazar akşam saat dokuzda YouTube kanalında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun inşallah.